haritasında nasıl daha hızlı vuruluru göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir direkt girelim. Vural Özür abimiz bunu U C ile yaptı. Ben U C için oynamıyorum zaten. Yük, yükleyeceğim, yükleyeceğim. Arkadaşlar şimdi bunda nasıl daha hızlı oynanır? Birazdan onları göstereceğim. Ben de daha ilk, ilk daha deminki maçımda fark etmiştim bunu. Hemen dedim şunu bildir, bilgilendireyim. Arkadaşlar pek hızlı olmayabilir ama bana göre biraz güzel, hızlı bir şey. Direkt şöyle lazerleri takmışlar. Buna şey, buna da dört x takıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Sonra şöyle geliyoruz. Buraya yatıyoruz. İçine giriyoruz. O kadar gidiyoruz. Şuraya kadar. Şuraya kadar gidiyoruz. Tamam mı? Sonradan başlar başlamaz ilk sayıyı vuralım. Hızlı hızlı aldım. Şimdi bitirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Bitirelim. Çok iyi. Direkt hemen bitti. Arkadaşlar gördüğünüz e, hemen on saniyede on saniyede üç yapıyor. Şimdi on saniyede on dört oldu. Arkadaşlar bu iyi yöntem. Bunlar ben arkadaşlar zaten biliyor. Çok iyi bir şey var. Direkt öbür silah geçiyoruz. Ve yirmi dokuz, otuz, kırk. Arkadaşlar otuz yaptık. otuz, otuz bir, otuz iki, otuz bir, otuz iki, kırk. Hemen direkt öbür silaha. Daha süremiz var. Daha süremiz var.
Nerede? Arkadaşlar, çok özel. Çok berbat oldu. üç yüz saniye harika. Kime baksan ne? Bu arada her şeyi de görüyoruz arkadaşlar. elli yedi aldı. Arkadaşlar elli dokuz. At. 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 Daha neyse yapma. Arkadaşlar kısa vurma taktiği bu işte. Arkadaşlar nasıl hızlı vurunur gösterdim. İyiydi bence de, iyi bir taktik. Siz de denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar sizce nasıldı? Yorumlara yazın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.